Selamlar. Selahaddin Eyyubi, Kudüs'ü Haçlılardan geri alan Kürt lider. 1167 yılında Mısır birliklerini desteklemek amacıyla Müslüman bir Türk subayı olan Selahaddin Eyyubi Mısır'a girdi. Amacı gelen Haçlı seferlerini durdurmak konusunda çok büyük bir öneme sahip olan Mısır'ı tekrar egemenlik altına alıp asayişi korumaktı. Çünkü yıllardan beri Papa'nın emriyle ta Avrupa'dan Orta Doğu'ya gelmekte olan Haçlıların nihai hedefi Kudüs'ü almaktı. Selahaddin Eyyubi 20 yıl içerisinde başkenti Suriye'deki Şam kenti olan büyük bir devlet kurdu. Eyyubi Devleti. Onun altında yaşayan halk Musevi, Hristiyan ve Müslümanlardan oluşmaktaydı. Bir birlik içerisinde yaşamaktaydılar. Çünkü Selahaddin Eyyubi çok dinsel hoşgörüye sahip bir liderdi. Zaten kendi de tasavvuf ilimlerine çok hakim ve meraklı olan Selahaddin Eyyubi bütün toprakları üzerinde medreseler kurdu. Bu medreselerde pozitif bilimlerin yanı sıra fıkıh, tasavvuf gibi dini ilimler de öğretiliyordu. Bölgedeki çok önemli bir kent olan Kudüs, Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği yer olması sebebiyle Hristiyanlar için, Hazreti Muhammed'in hicrete yükseldiği yer olması sebebiyle Müslümanlar için, vaat edilmiş topraklar olması sebebiyle de Museviler, Yahudiler için çok önemli bir kentti. Üç dinin de kutsal addettikleri bir yerde aslında üç kavim de oraya hakim olma gayesi içindeydiler. Zaten Avrupa'dan gelen Haçlı ordusu Kudüs'ü ele geçirmişti. Yıllardan beri orada kalan bir Kudüs Krallığı vardı ve burada Haçlı devletlerinin yanlarına getirdiği halk yaşamaktaydı. Kentteki bağnaz Katolik Hristiyan birlikleri olan Kutsal Tapınak Şövalyeleri Selahaddin Eyyubi'nin bile gözünü korkutur cinstenmiş. İşte bu kuvveti def etmek amacıyla 1187 yılında Selahaddin Eyyubi bütün Müslümanlara ithafen bir cihat çağrısında bulundu. Çünkü Kudüs'ü geri almanın tek yolu dini bir seferberlik ilan etmekti. Selahaddin Eyyubi de bunu çok iyi kullandı. 30 bin kişilik ordusuyla Tiberyas kentini ilerleyen Selahaddin Eyyubi burada uzun bir müddet Haçlı direnişiyle karşılaştı. Ama Haçlıların bilmeyip Selahaddin Eyyubi'nin avucunun içi gibi bildiği bir şey vardı. Kentin coğrafi özellikleri. Selahaddin Eyyubi ilk önce bölgedeki su kaynaklarını tamamen kesti. Böylelikle uzun bir müddettir orada kamp yapmakta olan Hristiyan birliklerine su gitmesine engel oldu. Atları ve askerleri susuzluktan kıvranan Haçlı ordusu büyük bir psikolojik darbeyle karşılaşmışlardı. Aslında bir sonraki savaşları da tetikleyecek bir nesne vardı Haçlıların elinde. Hazreti İsa'nın üzerinde can verdiği çarmıhın bir parçası Haçlılardaydı. Selahaddin Eyyubi zaten kısa sürede Haçlıları yendi ve ellerindeki çarmıh parçasını da ele geçirmiş oldu. Bundan sonra Haçlıların kumandanı onun önüne getirildi. Aslında geleneklere göre Selahaddin Eyyubi'nin kellesini alması lazımdı bu kumandanın. Ancak kendisi ona Buzlu bir su ikram etti ve böylelikle onun hayatını bağışlamış oldu. Ona krallar kralları öldürmez dedi. Geriye kalan askerlere ise iki seçenek sunuldu. Ya İslam'ı seçersiniz ya da öldürülürsünüz denildi. Aslında çoğu asker daha önce de söylediğim gibi koyu Katolik oldukları için öldürüldüler. Selahaddin kolaylıkla 2 ay içerisinde Kudüs'e girmeyi başardı. Buradaki halk ondan çok korkmuştu çünkü öldürüleceklerini düşünüyorlardı ama öyle olmadı. Selahaddin Eyyubi geri dönmemek şartıyla onların şehirden ayrılmasına izin verdi. Buradaki Müslüman mabetlerini de gül suyuyla yıkattı. Ama bu hareket karşısında Avrupa'daki birlikler kızışmıştı. Papa'nın Kudüs'ün Müslümanların ele geçirilmesi yüzünden hastalanıp öldüğü söyleniyor. Onun yerine geçen Papa ise tekrar bir seferberlik başlattı. Bu sefer İngiliz kralı Aslan Yürekli Richard da sefere katıldı. Ordusuyla beraber Kudüs limanına ilerledi. Ancak Müslümanlar kadar temiz bir hayat sürmeyen Avrupalılar bölgeye intikal eder etmez bir salgın hastalıkla karşılaştılar. Özellikle Kral Richard'ın ordusu hastalıktan geçilmez haldeydi. Hatta Richard'ın kendisi de bu hastalığa yakalanmıştı. Rakibinin hasta olduğunu duyunca Selahaddin Eyyubi ona hem bir doktor hem de bir meyve sepeti yolladı ve bir an önce iyileşmesini talep etti. Daha sonra bölgede yaşanan bir muharebe sonucu Kral Aslan Yürekli Richard 3000 Müslüman askeri ele geçirmişti. Selahaddin Eyyubi'ye birkaç istekte bulundu. Bunlar yerine gelmezse bu 3000 askeri öldürürüm dedi. Selahaddin Eyyubi zaman kazanmak için bir cevapta bulunmadı. Bu süre zarfında ise beklemekten sıkılan Richard bütün askerleri düzlüğe çıkarttı ve hepsini kılıçtan geçirtti. Bunun üzerine Eyyubi'nin çok sinirlendiği söyleniyor. Bu olaydan 13 gün sonra Richard ve Eyyubi bir düzlükte karşı karşıya geliyorlar. Selahaddin Eyyubi savaşı daha yukarıdan izliyor. Richard ise savaşta fiilen yer almış savaşmakta. Kral Richard'ın atı Müslümanlar tarafından öldürülüyor. Kral Richard yere düşüyor. Selahaddin Eyyubi kralın yere düştüğünü görünce hemen bir değil tam iki tane yedek atı krala göndertiyor. Çünkü bir kralın ayakları üzerinde savaşmasının ona yakışmayacağını düşünüyor. Ama Selahaddin Eyyubi bununla çok kötü bir karar vermiş oluyor. Çünkü Kral Richard'ın askerleri tekrar kralları savaşta onlara katıldığı için daha güçlenerek savaşmaya başlıyorlar. Böylelikle savaşı Hristiyan birlikleri kazanıyor. Ama büyük bir zayiatla verilmiş oluyor. Kral Richard'ın artık yapacağı tek bir hamle kalıyor: Kudüs'ü almak. Selahaddin Eyyubi de bunun farkında. Gidip kenti güçlendiriyor. Kudüs'ün de duvarları öyle aşılacak cinsten değil. Kral Richard'ın ise bölgeyi almaktan imtina ettiği söyleniyor. Çünkü denerse başaramayacağının farkında. Yeteri kadar askeri gücü ve lojistik desteği yok. Hatta deniyor ki Kudüs'e bakarken Büyükçe kalkanını gözlerine siper etmiş. Bu şehre bakmamalıyım çünkü bu şehri kuşatamam demiş. Böylelikle iki taraf arasında bir antlaşma imzalanıyor. Bu antlaşma doğrultusunda Kudüs Müslümanların elinde, Eyyubilerin elinde kalıyor. Ancak o Hz. İsa'nın haçındaki parça tekrar Hristiyanlara veriliyor ki hala onlar da muhafaza edilmekte. Böylelikle Kral Aslan Yürekli Richard'ın birlikleri ve diğer Hristiyan birlikleri geldikleri gibi Avrupa'ya geri dönüyorlar. Bu olay sonucu Şam'a, başkentine inzivaya çekilmek için geri dönen Selahaddin Eyyubi 1193 yılında 55 yaşındayken hayatını kaybediyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.